Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de tarhana tarifiyle karşınızdayım. bir buçuk kilo kapya biberi, bir buçuk kilo domates, bir buçuk kilo kuru soğan ve bir baş sarımsak kullanıyorum. Bunları bıçak yardımıyla iri iri doğradım. Düdüklü tencereme aldım ve kesinlikle su eklemedim. Ocakta pişirdim. Siz normal tencerede yapın. Kısık ateşte pişirin. Kontrollü bir şekilde domatesler alt olsun. Kaşık yardımıyla pişmeye başladığında altı üstü yapın ki bütün sebzeler suyunu salacaktır, yeterlidir. Su ilavesi yapmıyorum. Normal tencerede siz yapın, riske atmayın. Düdüklü tencerede kontrollü yapmazsanız altını yakabilirsiniz. Evet, ve sebzelerim pişti. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Evet, bütün sebzelerimi blenderdan geçirdim. Görmüş olduğunuz gibi pürüzsüz bir hal aldı. Ve şimdi bir buçuk kilo süzme yoğurdum vardı. Ev yoğurdum, süzdürmüştüm. İnce bir tülbent yardımıyla bir gün boyunca bütün sularını aldım. Kuru ve güzel, lezzetli bir hal aldı. Tatlı bir yoğurtu güzeldi. Bir buçuk yemek kaşığı dolusu kuru maya kattım içine. Ve şimdi bunları karıştırıyorum. üç yemek kaşığı fazla dolu olmayacak şekilde tuz ilave ettim. Dilerseniz dört yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz ki üç yemek kaşığı yeterlidir. Karıştırdığım bütün malzemelerim birbirini buldu ve şimdi un ilavesi yapıyorum. Ununuzu kontrollü bir şekilde aktarın ki bazen bir buçuk kiloya bir buçuk iki kilo un ilave ettikleri oluyor. üç kilo un ilave ettikleri oluyor. Unun kalitesine göre değişiyor. Siz kontrollü bir şekilde ilave edin. Kontrollü bir şekilde unumu ilave etmeye devam ediyorum ve istediğim kıvamı yakaladım. Görmüş olduğunuz gibi tarhanamızın kıvamı tamamen böyle olacak. Kıvamını da size gösteriyorum ki daha emin olabilmeniz için. Ve tarhanam hazır. Şimdi üstünü örtüyorum. Mayalamaya bırakıyorum. Kesinlikle üstü kapalı olması gerekiyor. Evet ve ertesi gün tarhanam görmüş olduğunuz gibi mayalanmış. Çok güzel bir kıvam almış. Tekrardan bir karıştırıyorum. Tabii ki biraz un ilavesi istiyor. Un ilavesi yapacağım. Yine aynı şekilde ununuzu kontrollü ilave edin. Direkt bojene etmeyin. Yavaş yavaş ilave edeceksiniz ve ilk günün kıvamını yakalayacaksınız.
Tarhanamı on gün boyunca bu şekilde mayaladım. Uzun bir çekim olmaması açısından hepsini çekime koymadım. Dilerseniz üç günde, dört günde bu işlemi yapıp tarhananızı kurutup elde edebilirsiniz ki dört gün, on gün boyunca mayaladığımda da güzel bir lezzet alıyorum. Ee, kuru nane, yeşil nane, maydanoz, yeşil biber gibi herhangi bir sebze kullanmadım. Çünkü tarhananın rengini gerçekten öldürüyor. Ve görmüş olduğunuz gibi tarhanam hazır. Üstünü örttüm. Yine mayalamaya bırakıyorum. Tarhanamın üçüncü günü. Tarhanam yine görmüş olduğunuz gibi bir güzel mayalanmış. Öncelikle karıştırıyorum. Daha sonra bir un ilavesi tekrar yapıyorum. Azar azar ilave ediyorum ki ilk günün kıvamını yakalayabilmek için direkten bojene etmiyorum unumu. Altlı üstü karıştırıyorum. Tarhana ve ekledim unun tamamen birleşmesi için. Görmüş olduğunuz gibi yine kıvam aynı. on gün boyunca tarhanamı günlük kontrol ederek azar azar un ilavesi yaparak mayaladım. on günün sonunda tarhanam görmüş olduğunuz gibi hazır ve şimdi serme işlemine geçiyoruz. Tepsilerimin içine kalın bir şekilde unladım. Kalın olacak şekilde bu işlemi bir bezin üstünde de yapabilirsiniz ki ben tepside yapmayı tercih ettim. Kaşık yardımıyla azar azar alıp görmüş olduğunuz gibi küçük küçük tepsilerimin içine yerleştiriyorum. Bu şekilde tepsimin içini doldurarak güneşte kurutuyorum. Bir gün boyunca güneşte bu şekilde kuruttum. Ertesi gün kaldırarak ters çevirdim ve bir günde öyle kuruttum ki videonun ondan sonrası elimde yok, silmişim. Çok üzgünüm. İki günün içinde bir gün bir yüzü, diğer gün iki yüzü kuruttum. Ve şimdi tarhanalarımı elimle önce ufaladım. Daha sonra robotumdan geçiriyorum. Un haline getirmeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi un haline getirdim. Tarhanalarımı robottan geçirdim ve yelekten geçirme işlemine geçeceğiz. Neden yelekten geçiriyoruz? Daha kadifemsi, daha güzel bir tarhana elde etmek için. Bundan sonraki kısmını elde yapıyoruz ki bu işlemi elde de yapabiliyoruz. Robotum arıza verdiği için sevgili eşim şu an harıl harıl bana tarhana ufaltıyor. Sağ olsun kendisi. Görmüş olduğunuz gibi ben de tarhanalarımı ince bir yelekten geçirdim. Kadife gibi bir tarhana elde ettim. İnanılmaz bir kokusu var. Evi sardı.
Ve eşimin elde ezdiği tarhanaları yelekten geçiriyorum. Siz de tarhanalarınızı eşlerinize yaptırın. Şayet robot elinizde yoksa, o an o imkan yoksa eşinize kesinlikle yaptırın diyorum. İnanılmaz bir zevk <laughs> ve gerçekten hakkından geliyor, sağ olsun. Teşekkür ederim kendisine. Tarhanalarımın hepsini yelekten geçiriyorum. Yelekte geri kalan tarhanamı yine eşime ilave ediyorum. Bu şekilde bütün tarhanalarımı hazırladım ve görmüş olduğunuz gibi şahane bir tarhana elde ettim. üç gün boyunca güneşte kuruttum. Üstüne ince bir tülbent çektim. Kuşlar zarar vermesin diye günde bir kere karıştırdım. Ve tarhanam hazır. Muazzam bir tarhana elde ettim. Başka bir tarifte, başka bir güzellikte görüşmek üzere. Evinizden bereket, kalbinizden güzellik eksik olmasın. Esma Hanım Yöresel Yemekler ve Tatlılar kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.